Evet efendim, iki bin yirmi üçe gerçekten dakikalar <laughs> kaldı.
Dakikalar kaldı aynen.
Neler söyleyeceksiniz? İçeride binlerce kişi sizi bekliyor.
Vallahi iki bin yirmi yılından beri e, dünya hep çalkantı içerisinde, sıkıntı, sıkıntı içerisinde, ülkemiz de öyle, bütün dünya da öyle. E, iki bin yirmi üçten çok beklentilerimiz var ama önceki yıllardan da çok be-, be-, güzel beklentilerimiz vardı. İnşallah bizi şaşırtır ve güzel bir yıl olur. Hem Türkiye için hem de tüm dünya için. Hayırlı olmasını diliyoruz.
Diğer yıllara göre iki bin yirmi iki pandemi biraz daha yavaşladığı için sahnelerde iyi geçti, yoğun geçti. Her ay kaç tane sahne yaptınız.
Evet.
Aynı zamanda da albüm çalışmaları, single çalışmaları nasıl gidiyor? Bunlar nasıl gidiyor? iki bin yirmi üçte olacak mı şeyler?
Tabii e, İstanbul'da biliyorsunuz her cuma sahnemiz var, daimi bir sahnemiz var. Diğer günlerde de hem yurt dışında hem e, yurt içerisinde diğer illerimizde de elimizden geldiği kadar konserler vermeye çalışıyoruz. Bu arada da fırsat bulduğumuz anlarda stüdyoya girip bir şarkı at-, yapıp atıyoruz, bir şarkı yapıp atıyoruz. Yani şu anda on ikilik, on iki şarkılık bir albümü çıkartacak kadar şarkımız hazır. Ama o eski düzen yok. Yani on iki şarkıyı bir anda sunacak bir düzen yok. O yüzden tek tek verme peşindeyiz. Bu sene hem kendi şarkılarımızla alakalı kliplerimiz, çalışmalarımız olacak. Hem de, e, geçmişte tanıdığımız bir, bir az rahmetli Azer Bülbül projesi var.
Azer Bülbül e,
Orada e, ismini söyleyelim ya. Hangi şarkı olduğunu.
ne, yılbaşından hemen sonra mı çıkacak?
Yakında çıkacak. Kurşun Yedim Sol Yanımdan okuyacağız.
O Oo.
Evet, onun için çok önemli, önemli bir şarkı daha Azer Bülbül için. Şimdi bizim için daha önemli oldu. Çünkü güzel yorumlanmış bir şarkıyı bir kez daha e, biz, biz yorumlamış olacağız. E, inşallah beğenirler. Ve İbrahim Erkal projesi. Yine çok sevdiğim, Allah rahmet eylesin, İbrahim Erkal'ı çok sevdiğim bir değerli bir sanatçımızdı, ozanımızdı. Ben onu ozan gözüyle görüyorum. O kulakla her zaman dinledim. Ee, onun da çok güzel bir şarkısını seslendirdik. İnşallah sevenlerimiz beğenirler. Sonra başka şarkılar var. Var, vardı, var yani. Biz çok şey var.
Bayağı yoğun bir şekilde hem sahneler hem e...
iki bin yirmi üç yılında hem sahnelere hem de e, stüdyodan çıkan yeni şarkılarla dolu dolu bir müzik senemiz olacak diye umut ediyorum ama her şey ortalık düzgün olursa tabii.
<laughs> Süper. Peki sahneler yoğun dedik, her şey yoğun gidiyor dedik ama tabii ki son dönemde hükümetin bir çıkardığı E Y T vardı. Abi E Y T sana vurdu mu?
<laughs> Vallahi hiç incelemedim bile yani. E, bilmiyorum, belki tarihi olarak baksa belki vurmuştur, bilmiyorum.
Abi sigorta, Bağkur bunlar ödeniyordur. Yaşlı aşağı yukarı tutuyordur <laughs> herhalde diye düşünüyorum.
Ya yıllardır konuşulurdu bu E Y T mevzusu. E, hayırlı uğurlu olsun. Çok mutlu olan insanlar var. Onların mutlu olması ülkenin mutluluğu demektir ya.
Peki e, sana vurduysa olacak mısın emekli abi? Resmi bir şekilde.
Yani şu anda biz çalışmaya devam ediyoruz.
Yok, sahneler devam edecek.
Yani devletin bize vermiş olduğu bir hak var ise tabii ki kullanırız onu.
Bak.
Ama yoksa da başımız gözümüz üstüne.
Şey mi abi peki sahne bitsin yarın uyandığında bakıyormuşsun E-Devlet'ten. <laughs>
Ya biliyorsun bizim Türk, Türkler için, gerçi dünyanın her tarafında önemli de emeklilik de bir kavram vardır.
Evet.
Tabii bunu gençlik yıllarına başlar.
Anne baba aşılar.
Hangi ne iş yapacak da nereden emekli olunacak diye bir, bir şey vardır. Ve emekliliğin bir büyüsü vardır. Ee, belki o duyguyu ben şimdi yaşamıyorum ama Sakıp Sabancı'nın bir rahmetlinin bir sözü vardı. Bir gün dedi bu kuleler yıkılır, parasız kalabilirim, işsiz kalabilirim ama devletten aldığım maaş dedi beni kimseye muhtaç etmez. Ee, biz de Allah kimseye muhtaç etmesin, devletimiz var olsun, Türkiye var olsun.
Ne güzel ne güzel. Son olarak efendim dedik iki bin yirmi üçe dakikalar kaldı. Dileklerinizi alalım sizden.
Ülkemiz için hayırlı olmasını diliyorum. Seçimler var. Ülkemiz için hayırlı olmasını diliyorum. Vatandaşımızın mutlu olmasını diliyorum. Ne o taraf ne bu taraf demiyorum. Ee, dediğim gibi her şeyin hayırlısı olsun.
Para, aşk, sağlık derken sıralama nasıl olur abi?
E, aşk var zaten. Evde iki tane <laughs> oğlumuz var, hanım var.
Ha, ne güzel abi.
Ee, elhamdülillah kimseye de muhtaç değiliz. Mutluyuz yani.
Çok teşekkür ederiz.
Ama herkes mutlu olursa mutluyuz. Bunu da ilave edeyim. Ben de size teşekkür ediyorum.
Süper. Binlerce kişi bekliyor sizi Lubya'da bugün. Sağ olun efendim, sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Sevgiler. Sağ olun. Bir detay alacağım. Hazır mıyız? Giriyoruz mu iki bin yirmi üçe? on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hoş geldin iki bin yirmi üç. Herkes sarılsın sevgiyle.
Kalana denizi verelim mi? Kara gözlüm yürek tabanca, bir de sen olunca ben aşkı çok seviyorum. Ama öyle bir huyum var ki gelen baş tacı, gideni sevmiyorum. Kara gözlüm yürek tabanca, bir de sen olunca ben aşkı çok seviyorum. Ama öyle bir huyum var ki gelen baş tacı, gideni sevmiyorum. Kara gözlüm yürek, e bir de sen olunca
Ben aşkı çok seviyorum.
çok çok. Ama öyle bir huyum var ki gelen baş tacı, gideni sevmiyorum. Eller tempo, tempo. Her akşam oluşunu da şimdi gelir diyorum. Öyle çok sevdim ki bir dakika duramıyorum. Canım mısın nesin sen? Kanatsız meleğim mi? Çölde susuz kalana denizi verelim mi? Kara gözüm yürek tabanca, bir de sen olunca ben aşkı çok seviyorum. Ama öyle bir huyum var ki gelen baş tacı, gideni sevmiyorum. Kara gözlüm yürek, bir de sen olunca ben aşkı çok seviyorum. Ama öyle bir huyum var ki gelen baş tacı, gideni sevmiyorum. Oh!
iki bin yirmi üç hoş geldin, hoş, hoş. Güneşim soluyor ayazlarda, içim ürperiyor. Ey yüzüm gülüyor yolunda, ne yapsam olmuyor. Bir gemi kalkıyor içimden, meçhullere gidiyor. Ah yüzüyor bilinmez uzaklara, canımı yakıyor. Uğrunda ölüm bile bana kolay. Var mısın böyle geçse de bütün ömür kendimi avuturum. Şimdi beraber kalan
Kışın ortasında
yine aldandım.
Sonunu bile bile
Cennetten kovuldum isyan ede, hiç utanmıyorum. Hadi kızlar. Kala kaldım kışın ortasında yine, yine aldandım. Cennetten kovuldum isyan ede, hiç utanmıyorum. La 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 la. Güneşim soluyor ayazlarda, içim ürperiyor. Ah ne yüzüm gülüyor yolunda, ne yapsam olmuyor. Bir gemi kalkıyor içimden, meçhullere gidiyor. Ah yüzüyor bilinmez uzaklara, canımı yakıyor. Şimdi uğrunda Ölümü bile bana
Karşısında
varsın böyle geçse de bütün ömür kendimi avuturum. Ben karışmam sizler.
Kışın ortasında yine, yine aldandım. Sonunu bile bile cennetten kovuldum isyan ede.
Ah hiç utanmıyorum. Kala kaldım yazın ortasında yine, yine aldandım.
Sonunu bile bile
Kendimden kovuldum isyan ede. Hiç utanmıyorum. Ah, hiç utanmıyorum. Ah. Hiç utanmıyorum. Ah!